Her şeyin aşırısı nedir arkadaşlar? Zarardır. İfrat ve tefrit vardır. Bir gevşeklik vardır, bir de aşırıcılık vardır. Biz Müslüman olarak yapmamız gereken nedir arkadaşlar? Orta yol. Yani mutedil olmak, itidal olmak. Din, İslamiyet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize hep orta yolda olmayı emretmiştir. Hiçbir işte aşırı gitmemeyi, hiçbir işte gevşeklik de yapmamayı tembihlemiştir. Mesela yemeğin azını yersen ne olur? Çalışamayabilirsin. Çoğunu yersen ne olur? Yine çalışamayabilirsin. Hantallık yapar çünkü. Mesela az yediğin zaman insanda tamam bir duyular olur ama tam böyle insanı doyuracak kadar yediği zaman bu sefer işine gücüne bakabilir. Ama çok fazla yediği zaman arkadaşlar tekstil olsun. Tekstil öğleden sonra adam uyumaya başlıyor. Saat 2'den sonra patron diyor bu şekilde o yatıyor. Patron diyor bu şekilde o yatıyor. Bir bakıyor ki parmağını dikmiş bizim Sofi gibi. Bir bakıyorum babam geldi, bakıyorum Sofi parmağını dikmiş. Bakıyorum ki kafa makineye dayanmış böyle yatıyor ha. Ayakta uyuyor. Askerde mevzide gördüm. Gece nöbeti yazmışlar adama. Silahı böyle koymuş böyle. <laughs> Silahı böyle dik koymuş. Silahı böyle yaslanıp uyumuş yani. Ha bunu gözümle gördüm yani. Silah yaslanmış uyuyor. Bir de horluyor. Yani onu da anlamadım yani. Bir de horluyor. Öyleleri de var yani. Çok aşırıya kaçmamak lazım yemeklerde. Çünkü çok aşırı arkadaşlar israf olur. İsraf da biliyorsunuz haramdır yani. Her şeyin aşırısı arkadaşlar insanı yavaş yavaş mekruha, harama, tahrime, mekruha götürebilir. O yüzden bir nokta var, noktayı aşmamak lazım. İtidalli olmak lazım. Her işte ölçülü olmak lazım. Yani orta yolda olmak lazım. Öfke geldiği zaman arkadaşlar yine orta yolda olmak lazım. Mesela adam trafikte gidiyor. Yol senin diyelim, karşıdan geliyor. E sen daha yakınsan geri geri gel kardeşim. Tartışmaya değmez yani. Değer mi? Değmez. Aa bak İzmir'de yine bir çocuk öldürdüler. 28 yaşında. Konya'da bir tane taksici öldürdüler. Belki 25 yaşında. Yani bak insanlar böyle tavuk boğazlanır gibi ölüyorlar arkadaşlar. Allah muhafaza eylesin. Allah öfkesini kontrol edenlerden eylesin bize. Çok dikkatli olalım arkadaşlar. Birbirimizi incitmeyelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminler kardeştir. Bir binanın tuğlaları gibidir. Bir bedenin uzuvları gibidir diyor. Nerede bir sıkıntı varsa bütün beden orayla meşgul olur. Mesela biz kardeşiz değil mi arkadaşlar? Diyelim ki bu arkadaş bizim dişimiz. Bizim dişimiz ağrıdığı zaman ne yaparız? Çalışabilir miyiz? Yok. Yemek yiyebilir miyiz? Yok. Başım, dişim, taşım dersin, başka bir şey demezsin. Aynen bu şekilde. Müslüman, batıda oturan bir Müslüman, doğuda olan bir Müslümanın ayağına diken batıyorsa Fetavai Tatarhane'de diyor ki onunla dertlenmesi lazım. Nasıl ki doğuda bir adamın ayağına diken batıyorsa batıda bir adamın ona ne yapması lazım? İncinmesi lazım, üzülmesi lazım. Yoksa imansız gider diyor Allah muhafaza. Eski fıkıh kitapları. Niye? Çünkü Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanların derdiyle arkadaşlar dertleneceğiz. Arada bir kendimizi başkasının yerine koyacağız. Bunu yaptığımız sürece ne olacak? İşlerimizde arkadaşlar muvaffak oluruz. Ama bunu yapmadık mı muvaffakiyet çok zor. Çünkü sen kendini başkasının yerine koyamayan bir adamsın. Kendisini başkasının yerine koyamayan adam yani adam değildir ki. İnsan değildir yani.
Ya. Hazreti Ali Kerramallahu Vece diyor ki insanlara faydası olmayanı ölülerden say gitsin diyor. Ölü bir adamdır diyor. Hiç kimseye faydası yok. Ölü bir adamdır. Havara yok. Yani hani bazen diyorsunuz bu adamın yani senin edeceğin yardımına Allah belasını versin derler yani. Senin edeceğin yardım da senin gibi derler yani. Yani bir yardım edecek etmese daha iyi gibi, daha iyidir derler ya. Aynı onun gibi. Müslüman Müslümana ne yapacak arkadaşlar? Müslüman Müslümana şifa olacak, şifa. Müslüman Müslümana dert olmayacak. Müslüman Müslümanın derdiyle dertlenebilecek.